Savaş sonrası Almanya, hani o ekonomik mucize, Wirtschaftswunder denince akla hemen ne geliyor? İşte o meşhur Volkswagen kaplumbağa arabalar, yeniden ayağa kalkan şehirler, refah. Parlak bir başarı öyküsü, değil mi? Hepimizin zihnindeki resim bu.
Kesinlikle. Ama işte bu parlak resmin ne kadarı gerçek, ne kadarı zamanla biraz da cilalanmış bir efsane, bu sohbetimizde bize sağladığınız o belgesel kaynaklarına bakarak bu ünlü Alman ekonomik mucizesinin ardındaki gerçekleri, daha doğrusu efsaneleri biraz irdeleyeceğiz.
Evet, tam olarak amacımız bu. Hani o çok bilinen anlatılar var ya, onları bir masaya yatıralım, bakalım ne kadarı sağlam temellere dayanıyor. Bu döneme biraz daha farklı bir pencereden bakalım istiyoruz. Belki bazı şaşırtıcı detaylar da çıkar.
Çıkacaktır mutlaka.
Pekala, o zaman ilk efsaneyle başlayalım mı? Ludwig Erhard. O prosuyla ikonikleşmiş figür, ekonomik mucizenin babası olarak bilinir. Sanki sosyal piyasa ekonomisini tek başına o icat etmiş gibi bir algı var.
Evet, o algı çok güçlü.
Hatta dönemin Hristiyan Demokrat CDU reklamları bile bunu destekliyordu. İşte ekmek almak için, kahle almak için ne kadar az çalışmak gerektiği falan gösteriliyordu sürekli.
Erhard'ın hakkını yemeyelim, müthiş bir iletişimciydi. Bu kesin. İnsanlara bir güven verdi, yani ekonominin o psikolojik tarafını çok iyi yönetti. Ama işin fikir babalığına, yani entelektüel mimarisine bakarsak, orada karşımıza Alfred Müller-Armack ismi çıkıyor.
Evet.
Onun geçmişi de biraz inişli çıkışlı. Nazi döneminde danışmanlık yapmış, sonra CDU'ya geçmiş ve sosyal piyasa ekonomisi lafını ilk ortaya atan kişi o.
Aa, ilginç. Yani terimin mucidi bile Erhard değil.
Değil. Hatta Erhard'ın bu imajını parlatmak için Die Waage yani terazi adında bir dernek bile kurulmuş düşünün. Aslında yaşanan şey salt bir ekonomik formül başarısından çok bir tür uzlaşma mucizesi belki de. Yani kapitalizmin başarının toplum tarafından kabul görmesi. Erhard gibi figürler bunu sağladı.
Yani baba tek kişi değil de daha çok başarılı bir iletişim stratejisi ve toplumsal bir kabul görme durumu var ortada. Öyle mi anlamalıyız?
Aynen öyle. Erhard modeli satma konusunda bir ustaydı ama mucit değildi, o net.
Peki, geçelim ikinci efsaneye. Alman mucizesi, eşi benzeri görülmemiş, benzersiz bir olaydı. Rakamlar da etkileyici tabii. Ortalama %5 büyüme, bazı yıllar %10'u bile geçmiş. O VW kaplumbağa gibi semboller de cabası.
Evet, Almanya'nın büyümesi gerçekten etkileyiciydi, ona şüphe yok. Ama benzersiz miydi işte orası tartışmalı. Bunu biraz daha geniş yani Avrupa bağlamında düşünmek lazım. Savaş sonrası sadece Batı'da değil, Doğu bloku ülkeleri dahil çoğu Avrupa ülkesinde ciddi bir büyüme yaşandı.
Mesela?
Mesela Fransa.
Onların Trente Glorieuses dediği, yani şanlı 30 yıl dönemi var. Rakamlara baktığımızda Almanya'nın %5'lik ortalama büyümesi İtalya %5 ve İspanya %5,8 ile neredeyse aynı. Fransa'da %4,1 hemen arkalarından geliyor.
Yani Almanya yalnız değilmiş bu hızlı büyümede.
Hiç değil. Biraz da şey durumu var tabii. Yakalama büyümesi dediğimiz olay. Yani savaşta daha çok yıpranan, daha geriden başlayan ülkelerin zaten önde olan Amerika, İngiltere gibi ülkelere yetişmek için daha hızlı koşması durumu.
Peki Fransa nasıl başardı bunu? Onlar da Almanya gibi serbest piyasa mı uyguladı?
Tam tersi, Fransa'da devletçi bir model vardı. Planifikasyon diyorlar, yani planlama. Hatta Renault gibi dev şirketleri devletleştirdiler ve buna rağmen, hatta belki bu sayede çok yüksek büyüme yakaladılar. Yani tek bir doğru model yoktu aslında.
Demek farklı yollarla da başarıya ulaşılabiliyormuş.
Kesinlikle. Fransa'nın kendi ikonları vardı, Citroen 2CV gibi, İtalya'nın Fiat 500'ü, Vespa'sı vardı. Hatta ilginç bir detay, Amerikan ordusunun elden çıkardığı makineler Fransa'da Peugeot gibi firmalara satılmış, onlara bir nevi destek olmuş. Yani bu sadece Almanlara özgü bir durum değil, bir Avrupa olgusuydu demek daha doğru olur. Doğu Almanya ise Sovyetlerin fabrikaları söküp götürmesi gibi nedenlerle geride kaldı tabii.
Anladım. Gelelim üçüncü efsaneye ki bu da çok güçlü bir imge. Sıfır saati, yani Stunde Null. Almanya'nın her şeye sıfırdan başladığı fikri, o yıkık şehir fotoğrafları insanın aklına kazınıyor.
Evet, o imgeler çok güçlü. Psikolojik olarak da işe yaradı tabii. Hani geçmişle, özellikle o karanlık Nazi dönemiyle bir çizgi çekme, bir nevi yüzleşmekten kaçınma aracı gibiydi belki de. Hans Albers'in şarkısı falan da var hatta bu tema üzerine.
Ama ekonomik olarak gerçekten sıfır mıydı durum?
İşte orada işler değişiyor. Bu tamamen yıkıldık, sıfırdan başladık anlatısı ekonomik verilerle pek uyuşmuyor. Evet, şehir merkezleri, evler hasar gördü ama mesela konutların sadece %20'si falan tamamen yok olmuştu.
Sadece %20 mi? Ben çok daha fazla sanıyordum.
Genel algı o yönde ama rakamlar bunu söylüyor. Daha da önemlisi Almanya'nın sanayi gücü, yani fabrikalar, madenler, kömür ocakları, bunların kapasitesi büyük ölçüde korunmuştu. Neredeyse 1939'daki seviyedeydi diyebiliriz.
Nasıl yani? O kadar bombardımana rağmen mi?
Çünkü müttefik bombardımanları genellikle fabrikaların kendisinden çok onları besleyen ulaşım ağlarını hedef almıştı. Demir yolları, köprüler, kanallar, bunlar vuruldu.
Ama raylar, yollar tamir edildiği anda, ki bu nispeten hızlı yapılabildi, fabrikalar tekrar çalışmaya hazırdı.
Çok ilginç bir nokta bu.
Mesela Opel firması, düşünün daha 1946'da, yani savaş biter bitmez neredeyse, yeniden kamyon üretmeye başlamış ve savaş öncesi seviyesinin yarısına yakın bir üretime ulaşmış.
Yani sıfır saati dediğimiz şey ekonomik bir gerçekten çok o zorlu geçmişle yüzleşmekten kaçınmak için kullanılan psikolojik, belki de politik bir kavram mıydı daha çok?
Büyük ölçüde öyleydi. Ekonomik bir resetten ziyade zihinlerdeki, siyasetteki bir reset ihtiyacını yansıtıyordu.
Bu da bizi doğrudan dördüncü ve belki de en hassas konuya, en büyük efsanelerden birine getiriyor. Alman iş dünyasının savaş sonrası sanki tertemiz olduğu, Nazi suçlarına hiç karışmamış gibi davrandığı iddiası. Şirketler kendilerini hep böyle apolitik, sadece yeniden inşaya odaklanmış tüccarlar gibi sundular. Hatta benim ailemdeki o tablonun hikayesi de bir yerde buraya bağlanıyor. Ona birazdan döneceğiz ama önce genel tabloya bakalım.
Bu maalesef gerçeği yansıtmaktan çok çok uzak bir iddia. Bakın, çok yeni bir araştırma var, 2024 tarihli. Buna göre Alman firmalarının sadece ve sadece %8'i kendi Nazi geçmişini bilimsel olarak araştırmış bugüne kadar.
%8 mi? İnanılır gibi değil. Bu kadar mı az?
Maalesef bu kadar az. Gerçekte ise durum çok farklı. Şirketlerin suç ortaklığı inanılmaz boyutlarda. Silahlanmaya doğrudan destek vermek, zorla çalıştırma kampları kurmak veya buralardan işçi kullanmak, Almanlaştırma dediğimiz yöntemle Yahudilere ait işletmelere, mülklere yok pahasına el koyarak zenginleşmek, liste uzayıp gidiyor.
Somut bir örnek var mı peki bu konuda?
Olmaz mı? Mesela Bilstein firması. Hans Bilstein, savaş sonrası çok itibarlı bir iş adamı, hatta metal sanayi işveren sendikalarının başkanı falan olmuş. Ama belgeler gösteriyor ki şirketi 1938'de Viyana'da rakip bir Yahudi firmasını Atzgersdorfer Maschinenfabrik'i resmen tehditle, baskıyla piyasa değerinin çok çok altında bir fiyata satın almış.
Nasıl yani?
Tipik bir arileştirme vakası. Nazi Partisi'nin desteğini arkasına alıyor, Wehrmacht'a yani orduya tedarikçi olacağını söylüyor ve firmayı ele geçiriyor. Firmanın asıl sahibi Wilhelm Silberstein'ın akıbeti ne oldu dersiniz? Muhtemelen Jasenovac toplama kampında öldürüldü. Ama şirketin kendi yazdığı tarihçiye bakarsanız bu olaydan tek kelimeyle bahsedilmez. Her şey güllük gülistanlık.
Korkunç bir durum. Ve tabii bir de zorla çalıştırma meselesi var.
Evet, o da işin bir başka karanlık yüzü.
Yine Bilstein örneğinden gidersek, fabrikanın hemen yanına barakalar kurmuşlar ve burada 350 kadar insanı Ruslar, İtalyanlar, Hollandalılar, Fransızlar zorla çalıştırmışlar. Belgeseldeki tanıklıklar var. Maria Koboleva anlatıyor, yemekler berbat, sürekli taciz. ThyssenKrupp Bilstein, şirketin şimdiki adı, röportaj vermeyi reddetmiş ama konuyu araştıracaklarını söylemişler.
Sadece büyükler mi yapıyordu bunu?
Hayır, hayır. İşte işin kötü tarafı o. Belgeselde anlatıcının kendi memleketi Maulbronn örneği var mesela, küçük bir yer. Orada bile yerel iş adamları, biri taş ocağı sahibi Albert Borer, diğeri dökümhane sahibi Willy Schenk. İkisi de eski Nazi Partisi üyesi, ordularla iş yapmışlar. Kendi barakalarında Rus ve Fransız savaş esirlerini çalıştırmışlar.
Koşullar nasıldı?
Çok kötü. Tanıklar anlatıyor, insanlar açlıktan ölmek üzereymiş. Günde verilen et miktarı 18,5 gram. Borer'in mektubu var hatta, Ruslara buğday ekmeği vermeyin diye yazmış. Tam bir ırkçı yaklaşım. Bu zorla çalıştırmanın genel boyutunu düşünmek bile korkunç. Rakamlar ne diyor?
Milyon daha. Ve bu insanların yaklaşık 3 milyonu bu koşullarda hayatını kaybetmiş. Şirketlerin o meşhur Befehlsnotstand, yani emirleri uygulamak zorundaydık, savunması da pek geçerli değil. Çoğunun seçme şansı vardı. Kar elde etmek için bu yola girdiler. Peki savaş sonrası ne oldu bu şirketlere, bu kişilere? Bir hesap soruldu mu?
İşte orada da büyük bir hayal kırıklığı var. Çok azı ciddi ceza aldı. Maulbronn'daki o Borer ve Schenk gibi isimler sadece Mitläufer yani sürüklenen takipçi olarak sınıflandırıldı. Komik cezalar aldılar. Hatta fahri vatandaşlıkları bile devam etti düşünün. Zorla çalıştırılanlara tazminat ödenmesi meselesi ise ancak 2000'li yılları buldu.
2000'li yılları mı? Ne kadar beklendi?
Evet, çok geç kalındı ve ödenen toplam para 5 milyar euro civarı. Oysa yapılan işin tahmini değeri 116 milyar euro olarak hesaplanıyor. Aradaki fark aslında yüzleşmenin ne kadar eksik kaldığını gösteriyor.
Gerçekten çarpıcı rakamlar ve hikayeler. Gelelim bir diğer büyük efsaneye, Marshall Planı. Hani Amerika'nın yardımı tek başına Almanya'yı ayağa kaldırdığı anlatısı. Başkan Truman'ın yasayı imzaladığı o görüntüler falan çok ikoniktir ya.
Evet, o anlatı çok yaygın ama gerçekler biraz daha farklı diyelim. Avrupa İyileşme Programı yani Marshall Planı kapsamında Batı Almanya'ya verilen para miktarı yaklaşık 1,4 milyar dolar.
Bu çok gibi duruyor ama.
Duruyor ama karşılaştırmak lazım. Aynı dönemde İngiltere 3,5 milyar dolar almış, Fransa 2,8 milyar, İtalya 1,5 milyar dolar almış. Yani Batı Almanya bu büyük ülkelerden daha az yardım almış aslında.
Daha az mı? Bu çok ilginç.
Neden o zaman bu kadar büyük bir efsaneye dönüştü peki Almanya'da? Sadece psikolojik bir etkisi mi vardı?
Psikolojik etkisi kesinlikle devasaydı, ona şüphe yok. Bir kere Sovyet tehdidine karşı bir güvence hissi verdi. İnsanlara, iş dünyasına bir güven aşıladı. Almanya'yı Batı bloğuna sağlam bir şekilde demirledi. Ama işin mali mekanizması da farklıydı.
Nasıl farklıydı?
Şöyle, ABD doğrudan para vermedi, mal gönderdi. Amerikalı firmalar üretti, Almanya'ya yolladı. Alman alıcılar bu malların karşılığını Alman markı, D-Mark olarak KfW dediğimiz Kalkınma Bankası'na ödedi. Banka bu biriken parayı Alman şirketlerine, konut yapımına, altyapıya kredi olarak dağıttı. Ve işin en önemli kısmı, Almanya bu parayı daha sonra Amerikan hükümetine faiziyle geri ödedi.
Yani bir hediye değil, bildiğimiz krediydi aslında.
Aynen öyle. Geri ödemeli bir krediydi. Diğer ülkelerin çoğunda durum farklıydı. Asıl finansal rahatlamayı sağlayan şey belki de Marshall Planı'ndan ziyade 1953'teki Londra Borç Anlaşması'ydı.
O neydi?
O anlaşmayla Almanya'nın hem Birinci Dünya Savaşı'ndan kalan hem de savaş öncesi diğer borçlarının yarısı silindi ve en önemlisi İkinci Dünya Savaşı için ödemesi gereken tazminatlar konusu süresiz olarak ertelendi. İşte bu, Almanya'nın mali olarak nefes almasını sağlayan asıl adımdı belki de. Doğu Almanya'nın durumu ise tam tersiydi. Biliyorsunuz, Sovyetler oradaki fabrikaları söküp götürdü. Yaklaşık 55 milyar mark değerinde bir kayıp yaşattılar.
Anlıyorum. Çok farklı bir tablo çizdiniz Marshall Planı konusunda. Peki, gelelim şu meşhur Alman markına, D-Mark'a. Savaş sonrası o korkunç enflasyon, kara borsa, değersiz Reichsmarklar, hatta sigaranın para birimi olarak kullanıldığı anlatılır. Sonra bir gün D-Mark geliyor ve sihirli değnekteymiş gibi her şey düzeliyor. Bu başarının mimarı olarak da hep Ludwig Erhard gösterilir.
Evet, yine sahne ışıkları Erhard'ın üzerinde bu konuda da ama yine yanlış bir atıf var burada. 1948'de yapılan o kritik para reformu, yani Währungsreform, aslında müthiş bir gizlilik operasyonuydu ve başında Erhard yoktu.
Yok muydu? Kim vardı peki?
Başrolde sadece 26 yaşında çok zeki bir Amerikalı ekonomist vardı, Edward Tenenbaum. Operasyon Rotwest'inde önceden Nazilerin toplama kampı olarak kullandığı gizlenmiş bir binada Hauspose'da planlandı.
Amerikalı mı? Vay canına.
Evet, Alman uzmanlar da vardı ekipte ama onlar bu kadar sert bir kesintiye karşı çıkıyorlardı. Tenenbaum kendi radikal planını kabul ettirdi. Eski 100 Reichsmark'ı atacaksınız, yerine sadece 6.50 yeni D-Mark alacaksınız. Yani paranın değerinin %93.5'i bir gecede buharlaştı.
%93.5. Bu inanılmaz bir kesinti. Bunu ancak işgal güçleri dayatabilirdi herhalde.
Aynen öyle. Alman politikacılar bunu asla yapamazdı.
Lojistiği de ayrı bir macera. Paralar Amerika'da gizlice basılıyor, etiketleri Barcelona için kapı kolları olarak değiştiriliyor, askeri eskortlarla Almanya'ya getiriliyor, tam bir film senaryosu gibi.
Peki işe yaradı mı bu kadar radikal bir adım?
Hem de nasıl? Kara borsa bıçak gibi kesildi, neredeyse bir gecede bitti. Raflar tekrar malla doldu, İnsanlara büyük bir psikolojik destek sağladı. Ama işte başarının kaymağı yine kime gitti? İletişimi çok daha güçlü olan Ludwig Erhard'a. Aslında Almanya'da bazı caddelere Tenenbaum'un adını vermek gerekirdi belki de.
Gerçekten inanılmaz bir hikaye. Şimdi başta sözünü ettiğim o aile yadigarı tabloya dönmek istiyorum. Yıllarca evimizin duvarında asılıydı. Münih'teki Feldherrnhalle'yi gösteren bir resim. Benim için hep hoş bir şehir manzarasıydı. Bir anlam yüklememiştim.
Evet.
Sonra bir gün internette gezinirken resmin neredeyse aynısını, hatta üzerinde gamalı haçlı bayrak olan versiyonlarını buldum. Ressamı Erich Merker diye biri. Biraz araştırınca gördüm ki Nazi döneminde epey popüler olmuş bir sanatçı. Endüstriyel manzaralar, fabrikalar falan çizmiş. Hatta Hitler bile onun 8 resmini satın almış. Biri de Flossenbürg toplama kampının taş ocağı resmiymiş.
Feldherrnhalle motifinin kendisi zaten başlı başına politik bir sembol. Orası 1923'teki başarısız Hitler darbesinin yapıldığı yer ve Naziler için kutsal bir anıt mekandı. 9 Kasım'ın mekanı diyorlardı. Merker'in seçtiği o özel bakış açısı da ilginç. Hani o güzelim Theatinerkirche'ye veya Hofgarten'a değil de tam o köşeye, Nazilerin anıt levhasının olduğu yere odaklanmış.
Yani o bayrak muhtemelen orijinalinde gamalı haçlıydı, değil mi?
Çok büyük ihtimalle öyleydi.
Peki savaş sonrası ne yapmış bu Merker? Aynı tarzda resim yapmaya devam etmiş. Mesela MAN fabrikasının köprü inşaatını falan çizmiş. Ama o Feldherrnhalle resimlerindeki Nazi bayrağını Bavyera'nın mavi-beyaz eyalet bayrağıyla değiştirmiş sergilemek için. İşte o zaman bizim tablodan şüphelendim. Acaba bizimki de mi üstü boyanmış diye.
Ne yaptınız peki?
Bir X ışını floresan analizi yaptırdık. Sonuç tam da tahmin ettiğim gibi çıktı. Mavi beyaz bayrağın altında kırmızı pigmentlerde kullanılan selenyum elementi bulundu. Yani altta kırmızı bir şey vardı. Anıtın taban kısmında da böyle çelenk gibi, asker botu gibi silik izler tespit edildi. Yani evet üstü boyanmıştı.
İnanılmaz. Tarihi de belli oldu mu resmin?
Oldu. Merker'in resimlerine bir kodlama sistemi varmış. O sistemden yola çıkarak bizim tablonun tarihini de bulduk. Kasım 1934. No 390. Tam da Hitler'in o meydana gidip çelenk koyduğu zamana denk geliyor.
İşte burası gerçekten çok ilginçleşiyor ve konumuza doğrudan bağlanıyor. Bu sizin kişisel hikayeniz aslında çok daha büyük bir olguyu özetliyor. O rahatsız edici geçmişi, suç ortaklıklarını, vurgunculuğu, üstünü boyama, gizleme, unutma kolaylığı.
Münih'teki NS Dokümantasyon Merkezi'nin yöneticisi Miriam Zadof'un da belgeselde dediği gibi, bu tür olaylar bize sorumluluğu unutmanın, tarihi yeniden yazmanın ne kadar kolay olabildiğini gösteriyor.
Tam da öyle. Ve bu durum bizi son bir efsaneye, hala tartışılan bir konuya getiriyor. Almanya'nın savaş tazminatları konusunda yeterince ödeme yaptığı düşüncesi. Özellikle Polonya'nın son yıllardaki talepleriyle bu konu tekrar gündeme geldi. Polonya neden hala tazminat istiyor? Hukuken konu kapanmamış mıydı?
Polonya'nın durumu biraz daha karmaşık ve acı dolu. Biliyorsunuz, İkinci Dünya Savaşı'nda en büyük yıkımı yaşayan ülkelerden biri. Varşova'nın %85'i yerle bir edildi, getto tamamen yok edildi, o Prudential binasının hali falan. Ama yeniden inşa sürecinde Almanya'dan neredeyse hiç yardım görmediler. Varşova'daki Kraliyet Kalesi'ni bile halkın bağışlarıyla yeniden inşa ettiler.
Peki tazminat alamadılar mı hiç?
Sovyetler Birliği Doğu Almanya'dan aldığı tazminatların bir kısmını Polonya'ya verecekti güya ama bu pek gerçekleşmedi. Batı Almanya'nın yaptığı ödemelerse büyük ölçüde İsrail'e, Lüksemburg Anlaşması'yla 3 milyar DM artı 450 milyon DM Dünya Yahudi Kongresi'ne ve bir de kendi vatandaşlarına, yani Nazi zulmü mağduru Almanlara gitti. Bundesentschädigungsgesetz kapsamında ödenen 81 milyar euronun 49 milyarı Almanlara. Ve bu ödemeler genellikle toprak prensibine bağlıydı. Yani Almanya dışında yaşayan mağdurlar kapsam dışı kalabiliyordu.
Londra Anlaşması ne oldu peki? Hani tazminatları ertelemişti.
Evet, 1953'teki o anlaşma nihai tazminat konusunu ileride yapılacak bir barış anlaşmasına bıraktı. Ama o barış anlaşması hiçbir zaman imzalanmadı. 1990'da Almanya birleşirken imzalanan 2+4 anlaşmasıyla müttefik devletler, ABD, SSCB, İngiltere, Fransa, tazminat haklarından feragat etti. Polonya bu anlaşmanın tarafı değildi.
Polonya geçmişte feragat etmemiş miydi?
Polonya'nın 1953'te ve 1991'de yaptığı bazı feragat açıklamaları var. Ama Polonya tarafı bunların o dönemin koşullarında, Sovyet baskısı altında veya tam bağımsız olmadan yapıldığını savunuyor. Günümüzdeki Polonya hükümeti 2024 itibarıyla artık doğrudan parasal tazminattan ziyade yaşananların tanınması anlamına gelen sembolik bir tatmin, Lehçe, Zadośćuczynienie, Almanca Genugtuung arayışında olduklarını belirtiyor. Yani acının tanınması, bir nevi ahlaki bir hesaplaşma.
Almanya'nın tavrı ne bu konuda?
Almanya, konunun hukuken 1953 ve 1990 anlaşmalarıyla kapandığını savunuyor.
Ancak Polonya ile ilişkilerin hassasiyetinin farkındalar ve sembolik jestler, örneğin kurbanlara yönelik fonlar, ortak tarih çalışmaları, dokümantasyon merkezleri, güvenlik işbirliği gibi konularda görüşmelere açık olduklarını belirtiyorlar.
Yani hukuki olarak kapalı dense de ahlaki ve siyasi bir yara hala açık duruyor Polonya açısından, öyle mi?
Aynen öyle özetleyebiliriz sanırım. Hassas ve çözüm zor bir konu.
Evet, bu sohbetimizde epey bir efsaneyi çürüttük gibi hissediyorum. Ludwig Erhard'ın o tek kişilik kahramanlığı miti, Alman mucizesinin aslında pek de benzersiz olmadığı, sıfır saati kavramının ekonomik gerçeklerden çok psikolojik bir ihtiyaç olduğu, Alman iş dünyasının hiç de masum olmadığı, Marshall Planı'nın rolünün abartıldığı, D-Mark'ın arkasındaki ismin başkası olduğu ve tazminat konusunun hala kapanmadığı.
Tüm bunları bir araya getirdiğimizde ortaya çıkan resim şu, evet, savaş sonrası Almanya'da gerçekten de dikkate değer, hatta mucizevi sayılabilecek bir ekonomik büyüme yaşandı. Bu bir gerçek. Ancak bu büyüme etrafında örülen ekonomik mucize anlatısı zamanla birçok efsaneyle, hatta bilinçli çarpıtmayla süslenmiş.
Neden peki?
Bu efsaneler çoğu zaman o rahatsız edici Nazi geçmişiyle tam anlamıyla yüzleşmekten kaçınmaya hizmet etti. Şirketlerin suç ortaklığını, milyonlarca insanın zorla çalıştırıldığı gerçeğini örtbas etmeye yaradı. Ve tabii olayın aslında bir Avrupa fenomeni olduğunu, diğer ülkelerin de benzer başarılar yakaladığını göz ardı etmemize neden oldu. Belki de işin psikolojik boyutu, o yeniden kazanılan güven, belki biraz da unutma arzusu saf ekonomik rakamlardan daha bile önemliydi bu süreçte.
Peki tüm bunlar bize ne anlatıyor sonuç olarak? Dinleyicilerimiz için nasıl bir düşünceyle bitirebiliriz? Belki de asıl mucize ekonominin bu kadar hızlı toparlanmasından ziyade, tarihçi Werner Abelshauser'in de dediği gibi, tüm o yıkıma, travmaya, toplumdaki o derin bölünmelere, yani kafaların içindeki enkaza, Trümmer in den Köpfen, rağmen Almanya'da demokrasinin bir şekilde yeşerip kök salabilmesiydi. Ne dersiniz?
Çok yerinde bir nokta. Belki de asıl mucize buydu.
O zaman şu soruyu bırakalım dinleyicilerimize. Bir ulusun kendine anlattığı ekonomik başarı öyküsü, o ulusun kimliğini ne kadar şekillendiriyor? Ve bu öykü sorgulandığında, rahatsız edici gerçeklerle yüzleşildiğinde ne oluyor? İşte bu sorular belki de bu kaynakların ve bizim sohbetimizin ötesinde üzerinde uzun uzun düşünmeye değer.